Teknofest 2022 Akıllı Ulaşım. Proje adı Makas Tespit Sistemi. Projeyi hazırlayan Zeynep Çimtay. Trafikte hızlı araç kullanmanın yanı sıra en tehlikeli davranışlardan biri ise diğer araçların arasından zikzak çizerek ilerlemektir ve bu genellikle hızlı bir şekilde yapılır. Buna makas atma denir. Günümüzde akıllı trafik sistemleri ve çözümleri geliştirilen birçok yerli ve yabancı firma bulunmakla beraber makas atma eyleminin otomatik tespiti ve anlık raporlanmasına yönelik bir çözüm mevcut değildir. Videoda da görüldüğü üzere araç kurallara uyarak trafikte hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. Fakat şoför makas atmaya karar verip arabaların içinden hızlıca zikzak çizerek ilerleyince kaza her zaman ve her yerde maalesef kaçınılmaz olmakta. Projede geliştirilecek olan sistem kapalı bir kutu olarak tasarlanacak ve araç içerisinde entegre edilecektir. Aracın konumu ve hızını tespit eden GPS modülü bulunmaktadır. Ayrıca aracın bilgilerini gerekli birimlere ileten GSM ünitesi bulunmaktadır. Makas atma eylemi yapay zeka algoritmaları ile tespit edilecektir. Makas atmaya başlayan araç ilk olarak sesli uyarı sistemiyle uyarılacaktır. Makas atmaya devam etmesi halinde ise aracın plakası, eylemi gerçekleştirdiği yeri konumu ve hızı GPS ve GSM modülü sayesinde emniyet birimlerinin sistemine otomatik olarak transfer edilecektir.